Yaklaşık otuz altı saattir devam eden yağışlar neticesinde şu an işte gördüğünüz gibi derelerimiz bazı yerde taşmış durumda. Ee, bazı özellikle köylerimiz e, bu afete maruz kaldı. Burada Allah'a hamdolsun herhangi bir can kaybı olmamakla birlikte bizim burada ilk başta söyleyeceğimiz şu: vatandaşlarımıza dere yataklarından uzak durmalarını istirham ediyoruz. Özellikle bu gece sabaha kadar bu yağışların devam edeceği yönünde Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden bize uyarılar geldi. Bu uyarıları basın yoluyla tüm ilimizdeki hemşerilerimize duyuruyoruz. Buradan lütfen bu tehlikenin geçmediğini, sabaha kadar bu yağışla beraber özellikle dere kenarında, tekrar ediyorum, dere kenarında insanların merak ya da başka bir şey ya da fotoğraf çekmek amaçlı ya da işte dediğim gibi gidip izlemek amaçlı dere kenarlarında bulunmamalarını burada vatandaşlarımızdan istirham ediyorum. Yaklaşık Yığılca'da metrekareye iki yüz yirmi beş kilogram civarında yağış düştü. Bu yani son yıllarda gördüğümüz ciddi rakamlardan birisi. Yani otuz altı saatte iki yüz yirmi beş, bir elli kilogram da sabaha kadar bekleniyor. Yani bu yaklaşık üç yüz kilograma yakın bir yağış demek. Dolayısıyla riskli köylerimiz var orada. Şimdi o köylerimizden şöyle heyelan altında olan e, köy vatandaşlarımızı biz uzaklaştırdık. Hatta e, bir köyümüzün bir, e, bir evimize, vatandaşlarımıza ait bir evde şey olmuştu. Bir önce şimdi çökme meydana gelmişti. Ama herhangi bir can kaybı Allah'a hamdolsun yok. Çünkü boş, bu evler boş. Yani biz tedbirlerimizi aldık. Yaklaşık bir beş yüze yakın vatandaşımızı tehlikeli alanlardan daha güvenli alanlara e, tahliye etmiştik. Yani evvelki günden itibaren. Bugün de mesela doksan altı tane tarım işçimizi şu an K Y K yurtlarına yerleştirdik. E, farklı yerlerde mahsur kalan, mahsur demeyelim ama vatandaşlarımızın işte derenin ters tarafında bulunduğu yerlerde aldığımız vatandaşlarımız oldu. Onların tahliyesini gerçekleştirdik. Yani dediğim gibi arkadaşlar, şu ana kadar Allah'a hamdolsun herhangi bir can kaybı olmamakla beraber bizim yapmamız gereken bu dere yataklarının sabaha kadar tehlike arz edeceğini unutmamamız gerekiyor. Ee, burada tedbirlerimizi aldık. Yani yaklaşık bir dört yüz kişi sahada, iki yüz küsur makinemizle, iş makinemizle kritik bölgelerde her an için müdahale etmeye çalışıyorlar. Ama işte suyun şeyini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu derenin şu an çekebilirseniz görüyorsunuz.
Yani bu dün burada mesela su yoktu. Bugünkü hali çok daha farklı. O yüzden biz bu tehlikenin yarın öğleye kadar devam edeceğini, yarın öğleye kadar vatandaşlarımızın derelerden uzak durmalarını, dere kenarlarından uzak durmalarını, canlıların, hayvanlarını buralara yaklaştırmamalarını rica ediyoruz arkadaşlar. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Çünkü önem arz eden bir konu. E, Hasanlar Barajı konusuna gelince siz sormadan ben söyleyeyim. Hasanlar Barajı e, şu an yaklaşık seksen seksen iki milyon metreküp e, e, su hacmine ulaştı.
Sayın Valim, iki milyon. Milyon metre. Evet.
Yani normali bunun otuz otuz beş milyon metreküp. Dolu savaktan şu an
beş yüz beş met- metreküp saniyede savaklıyor.
saniyede savaktan su akıyor değil mi? Dolu savaktan suyu tahliye ediyor kendi içerisinde.
Evet Sayın Valim. Evet Sayın. Evet Sayın Valim. Deşarj ediyor.
Yani şunu söyleyeyim tabi etraftan sağdan soldan Hasanlar Barajı işte e, ya herhangi bir böyle birilerinin söylemiyle Hasanlar Barajı ciddi anlamda bir baraj. Yani öyle herhangi bir tehlike arz etmemekle beraber daha sonraki köylerindeki dere kenarında yaşayan vatandaşlarımızın savaktan akan suya maruz kalmamaları açısından e, tahliyelerini yapmaları konusunda arkadaşlarımız gerekli tedbirleri aldı. Jandarmamız, buradaki arkadaşlarımız, AFAD ekiplerimiz e, bu tahliyeleri gerçekleştirdi. Muhtarlarımız da bize destek oluyorlar.